Merhaba.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biraz ya geride ana abi video başlarken çok fena kastı.
Speed potion.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta TNT oynuyoruz. Hemen işte devam başlayalım fazla. Burada bayağı hızlı konuşmaya başlamışım ha. Video çeke çeke seni bir atalım şöyle. Oha! Ha gerizekalı.
Ahu. Düşenler boku yiyorlar ya.
Dur ben bir dakika. Ana nasıl gideceğiz? Kenarlar var ama.
Ana düştüm.
Ha, üstüne atlayarak geçelim ama.
Dur bir dakika, şey oldu, bir şey oldu.
Ana zeka çıktı. Aşağıda ruhum var senin herhalde.
Ben çıkmadım. Kendi kendine çıktı valla.
Girsene oğlum.
Aşağıda ruh gibi yok oldu.
Bak arkada benim oyundaki adım gördüğünüz gibi ArciTurk 345. Arkadaşımın adı da ArkiWeek 345. Yani benim neredesin?
Gelemedim.
Oğlum başka map'tesin sen salak.
Yanlışlıkla girdim buna.
Mal ve şu an bu şekilde yazıyor. Ha ben de game bekle çıkar şimdi. Ana. Bir şey mi oluyor? Okay. Yok. Evet. Benimki de ArciTurk.
345 yapın.
Gördüğünüz gibi nasıl yapılacağını göstereceğim hatta.
Aslında bile yapmanıza gerek yok.
Android şey
Alıyorum. Alamıyorum. Ya ben oynamak istemiyorum.
Bölüm başını ne dedim ben?
F5 yapmak istemiyorum ben.
O tamam. Ben nereden başlasam buradan başlıyorum. Ananı satayım. Dediğimiz an düşüyoruz sen. Bir dakika. Sen
Nereye gidiyor?
bir dakika, adam bir kere basmış ya.
<laughs>
Düşersin öyle.
Polisler almıştım.
Ben gerizekalı.
<laughs>
Bir dakika. Doğru ya. Ben içmemiştim. Bir araştırma yılda ben hiç getirmemişim. Şimdi yalan yok. O amcayı biliyor musun?
Hayır. Döverim.
<laughs> Aa vurma lan. <laughs> Gerizekalı.
Oyunda vurmadım arkadaşlar yalnız.
Gerçek dünyada bu pezevenk.
Konuşma yani. <laughs> Bakayım. Neredesin? Ne? Yokum.
Bir şey demedim. <gasps> Ya abi yapma abi. Abi için. Aa.
<laughs>
Ya bir dakika, bastığımızda niye gidiyor?
Allah.
Adama bak, pro.
Ah düştüm. <laughs>
Benden kaç yaş küçüksün sen? 6 mı? 7 mi?
Bilmiyorum ben. Sen 10 yaşındasın, ben de 6. Kaç oluyor?
Arada tam 4 şey var. Ay evenin.
<laughs>
Sen ben seni bir alırım, ben PvP'de. Ah, haklısın.
Şu an azıcık canım bile kaldı. Fazla ya, şimdi öldüm. Allah 3 can.
Arkivik.
Doluyor doluyor doluyor. Ha, vuramıyorum. Yere bakarak vurayım bak.
Oğlum bok. <laughs> Birbirimize vuramıyoruz. <laughs>
<laughs>
Çekil çekil gerizekalı, çekil aşağıya aşağıya aşağıya.
Öldüm.
Za. Bak Arkivik takım liderleri gebermez.
Vurdum.
Ebenin şeyi. Allahu Ekber. Ana. Ya biz yanlış yaptık ama. Şu an çok yanlış yaptık.
Ama dur, ben doğru yaptım.
Lol. Düştü mü? Aha. Lan vurma lan.
Yine gerçekten vurdum.
Allah.
Deli.
Yanlış yaptık biz.
Deli. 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 Deli sonra.
Blok var mı bari?
Deli blok. <laughs>
Bultalı blok.
Oh, speed.
Oğlum blok vurma.
Bir şey oldu. Öğrendim bir şey.
Durduruldu. Ben çünkü o kadar. Abi video kasıyor herhalde.
Ne yaptım?
Ben şu
Video.
ana.
Ben gidiyorum.
Ha sen çıktın girdin. Hep çıktın girdin. Ana doğru lan. Güzel bir şey. Güzel bir kelime. Çıktın girdin çıktın girdin.
Çıktım patladım.
Tabii şey.
Ben şu istiyorum.
Beni öldürdün mü sen? Neymiş? Chest. <laughs>
Aha, bir tane kırdım.
Ay.
Değmeden kırdım. <laughs> Değmedim aşağı.
Ya oğlum şey yaptın değil mi? Ben böyle.
Aa, shift'teymişim.
Abi video durmuyor. Ha. Videoyu durduruyoruz arkadaşlar.
No, please help me.
Allah Ekber. İşte. <laughs> Bağırışa bak.
Oyundaki adamın sesi.
Hayır oğlum şey.
Boş.
Abi sakın aşağı atma, chest bende. Chest'i bir koyacağım yere. Mal çocuk.
Nereye koyuyor? Hayır. Çapraz giderim ben de. Koşarak.
Evet, bu şeyi bu arkadaşlar. Tekniği bu.
Dur. Videoyu durdur.
Bak.
Şimdi var.
Hayır oğlum devam ediyor. Şimdi devam ediyor.
Ah! Ya,
Lol.
ya yaparsan ben seni 10 kez atarım.
Vurma gerizekalı, vurma pezevenk.
Ben seni 2 kez atarım.
Vurma. At. At lan, at lan. Takım lideriyle öyle mi konuşulur gerizekalı?
Bak sen takım lideri falan değilsin. Takım ilkisin.
Evet işte o yüzden. <laughs> Seni döveceğim.
Takım lideri değilsin.
Ben asla ölmem. Ölümsüzüm.
Değilsin.
Çünkü ben Minecraft kullanıyorum.
Ölümlüsün. Bu mallayacağım.
Çünkü uygulamayı kullanıyorum değil mi? Hay ebenin, öldüm lan.
<laughs> Anne ölüyorum.
Abi sen ölüyor mu? Beni mi öldürüyorsun sen?
Ah, ölmedim.
Değer arkadaşlarımızın.
Aa, ölmedim. Ölmedim. Aa, öldüm. <laughs>
Ha. Ana dur. Ay adam mısın, adam mısın oğlum, adam mısın, adam mısın? Ana öldüm.
Daha çok canım var. Ne biliyorum öleceğim. Anneciğim. Allah.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Pezevenk ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Sensin öl, geber.
Düzgün konuşun, dayak yiyeceksiniz bak.
Yiğit küfür et.
Yiğit, Yiğit sana
Allahu Ekber ben.
Kaçamadım.
Evet.
Hoş.
Allah Allah.
İçemem.
Sen kaç yaşındasın? Benim gün
yaşındayım.
14 yaşından gün alıyorsun.
değil mi?
Var.
Geldim. Ah.
Bu değil. Aynı zamanda
Minecraft.
Bir çekilin.